Amazing.
素敵な過ごし方。
素敵な殺し方。
Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu.
Merhaba prensesim, merhaba her şeyim. Bak bu defa sana geldim, bozuldu her şeyim. Haklısın şaşırmadım, bozuktu her şeyin. Gelmeye utandım evet başkasıyken her şeyin. Ama olmadı, denedim ama olmadı. Annem kızına iyi bak, asla benim olmamış. Evet olmadı, yerin asla dolmamış. Dokunmaya kıyamadım yeri başkası mı koklamış? En kötüsü de başkasına bakan o gözleri oyamadım. Oymayı boş versene be, bakmaya bile doyamadım. Doyamadım sarıldığımız caddelere. Bensiz geçen günlerde başlamıştım maddelere. Benim ne haddime seni kalpsiz sanmadım. Asla beklemezdim benim yarama tuz banmanı. Gelmiyordun sevmezdim ocakları. Oturmayı severdin sen, denedin mi kucakları?
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış.
Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki?
Ahmet.
Ahmet mi? Ama o evleniyor zaten.
Hayır öyle değilmiş. Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile.
Kadınım iyi dinle sana bu satırlarım. Evlenip gideceğiz dediğini de hatırlarım. Hatırladım o gün bırakıp gitmiştin gönlümde sen Titanikken ben onu bile batırmadım. Batırmadım, batırmaya kıyamadım. Üşürsem sarılırdın, sen bana kıyamazdın. Ben senin elinden tutmaya bile kıyamazken lanet olası bir şey için bana nasıl kıyabildin? Üstüne alınma, bana kalemle intihar. Evet mutluydum ama velakin bana hep de kinli bahar. Söylemesem de seni gören kirli sanar. Gökyüzümdün ulan sen benim yağmurum bile sisli yağar. Seni görürsem tansiyonum pek inmez. Sabaha kadar yazarım kızım, kalemim de tükenmez. Yaptığın hatalar pek de göze görünmez. Ağlayarak konuşulan şeyin arkasından gülünmez.
Saat sabah 5 gibi. Saat sabah 5 gibi. Psikolojiyle yaşamak zor. Yaşamak zor çünkü adım yok. Toz dumanla bugün de bitti bana. Yarından bahsetme kadın, dünümde gittin. Yüzlerce kez gel dememe rağmen yine gitme. Zor oldu bozuk göğüs kafesimin ritmi. Dolaştırıyor elimdeki tütün caddeleri. Bağımlısıyım seni unutturan bütün maddelerin. Seni anlattığı için hep uzun dilim. Sana yılda bir kez, bana her gün Temmuz'un biri. Gözyaşım söndürür mü içimdeki yangını? Zehir gibi aşkının bu kalbimdeki salgını.
Göz altlarımın morartısı duygu, 24 saatimin 16'sı uyku. Görüp görüp uyandığım kabusun, sen kurtulmayıp hapsolduğum fanussun. Ben elini tutmaya kıyamadım be namussuz. Gözlerimin gökyüzünde fırtınalı yağmursun. Ateşinde közde yanmam mı? Bir gün yağmur olup yanaklarıma damlarsın. O zaman beni anlarsın. Gözlerim yine mi kanlansın? Ama sen gel derde, cam kırıkları yerlerde. Gel desem de bana gelmem de, yokluğunla dolu her yerde. Aşk yazı turası benim, kalbim attıkça her seferde durası gelir. Burası serin, beni solunda gömen. Bilmiyorum kaçıncı sigara kolumda sönen. Ciğerlerimi kaybettim, beni kazandım. Hoca ders anlatırdı, ben yine seni yazardım. Evet burası cehennem ama sen de közdesin. Sen paketimdeki dilek sigarama öznesin. Ve ben de bu yüzden günde paketlerce içtim. Biri seni tüm bunlara rağmen hak etmezse hiçtir. Ben fazla mı içtim? Yanındaki piç kim? Uyuşturucu dert ortağım, biraz da içki. Yanımda seni görmek istediğim gibi, yaşamak istediğim yerde ölmek istediğim gibi. Değil, senin için bu tamamen saçmalık. Sana benzeterek kirlettiğim bilmem kaç kadın. Ayrılığın yumrukların duvarlarda tepkisi, etkisiz artık uyku haplarının etkisi. Dolanıyorum ben yine sokaklarında keş gibi. Evinin önü bura, saat sabah 5 gibi. Yine kıyamam sana, adın batmasın. Sana beni unutturanın bana seni hatırlatması. Dumanların görevi ciğerlerimde inlemek. 10 saniyelik sesli notu günlerce dinlemek. İyi değilim işte, nasılsın deme. Kalbim ani atak krizleriyle kasılsın gene. Hayallerimi öldürdün, istiyorum sabıkanı. Beni unut dediğinden beri arıyorum hafızamı. Ateşinde közde yanmam mı? Bir gün yağmur olup yanaklarıma damlarsın. O zaman beni anlarsın. Gözlerim yine mi kanlansın? Ama sen gel derde, cam kırıkları yerlerde. Gel desem de bana gelmem de, yokluğunla dolu her yerde. Ateşinde közde yanmam mı? Bir gün yağmur olup yanaklarıma damlarsın. O zaman beni anlarsın. Gözlerim yine mi kanlansın? Ama sen gel derde, cam kırıkları yerlerde. Gel desem de bana gelmem de, yokluğunla dolu her yerde.
Canım sıkıldığında yazıyorum kağıtlara, döküyorum içimi uzun satırlara. Hisleniyorum birden sen geliyorsun aklıma, dalıyor bak gözlerim Fotoğrafımıza. Anlatıyorum içimden o an ne geçiyorsa. Aklım kaldı hala dün geceki mesajda. Dedin ya ilkimsin benim son kalacaksın daima. Hadi oradan be yalancı, kim inanır buna? Beni bu hale getiren kişi sen olamazsın. Seni herkeslerden sıkınıp saklamıştım. Kıymetlindim ben senin, üzmezdin ya hani beni. Helal olsun aşkına güldürdün beni. Sabahları gülücüklere boğardın günaydın. Bugüne de senle başlayayım hayatım. Gece yatmadan önce solumdasın sen hatun. Seni seviyorum demeni çabuk unuttun. Söz vermiştin ya yanımdaydın ömrünün sonuna kadar benimdin, kaldı yine bak hep lafta. Sen de herkes gibi gittin bıraktın bir başıma. Fark etmez yalnız kalmam, kardeşlerim yanımda. Değiştim artık, eski saf yok bir senin karşında. Eskiden de canıma boyun eğmelerim. Şimdi istediğini takabilirsin koluna. Nasıl olsa yerim dolmaz, bunu da unutma. Merak ediyor musun hayatımda var mı biri? Yorma kafanı sen fazla, merak iyi değil. Sevgilimiz yok ama bırakmaz kardeşlerim. Sen gibilere gerek yok, böyle iyiyim. Günümü gün ediyorum, yetiyor onlar bana. Sen olmasan da olur, anlattım sonunda. Kardeşlerim sağ olsun unutturdu seni bana. Bu sana son bestemdir, bulunsun aklında. Biraz kızıl biraz mavi, yalnızlığın asil rengi. Gün batmadan dönsen bari, sana dedim duymadın mı? Biraz kızıl biraz mavi, yalnızlığın asil rengi. Gün batmadan dönsen bari, sana dedim duymadın mı? Keşke dedim duymadın mı?